Merhaba. C yan servis sehpamızın kurulum videosu ile beraberiz. Önce malzemelerimizi tanıtmak istiyorum. Alt tabla, buraya tekerlekli ayaklarımız takılıyor. Üst tabla ve yan direkten oluşmakta. dört tane vidamız, iki tane mini fix dediğimiz mini fiximiz var. Önce arkadaşımız tekerleklerden bir tanesinin nasıl takıldığını gösterecek. Çekiçle vurmanıza gerek yok. Evet, takıyor şimdi. Yuvasına oturtup elinizle biraz bastırdığınız zaman çok rahat yerine giriyor. Yani alt tablonun işi bu kadar basit. Şimdi e, direklerdeki mini fixleri önce takacağız. Bakın direklerde şurası minifix'in gireceği yer. Bir de burada vidanın gireceği yer var. Minifix'i takarken minifix'in üzerinde e, ok işareti var. Ok işareti deliğe taraf gelecek. Buna dikkat edelim. Çünkü sonra vidayı taktığımız zaman rahat edeceksiniz. Minifix de çok kolay. Elinizle parmağınıza bastırdığınız zaman giriyor. Diğer minifix'i takıyoruz. Yine ok deliğe denk gelecek şekilde. Evet, takıldı. Şimdi vidalardan şu vidayı, evet, üst tablanın altında delikler var. Bakın bu deliklere takacağız. Sonuna kadar sıkalım. Yoksa sehpamız tam oturmaz yerine. Bir tornavida yardımıyla. Evet, sonuna kadar sıkmaya dikkat edelim. Evet, sonuna kadar sıkıldı. Şimdi minifixleri önceden taktığımız ayağı getirip deliklerden vidaların üzerine oturtuyoruz. Oturttuktan sonra minifixleri bir tornavida yardımıyla e,
Sabitliyoruz.
sabitliyoruz. Kilitleme sistemini yapıyoruz. Sonra diğer tarafı yapıyoruz. Aynı şekilde.
Yarım tur çevirince zaten sıkışıyor.
Evet. Evet, böylece e, sadece şimdi e, ayağımıza e, alt tablayı monte edeceğiz. Evet, bakın burada iki tane e, vida yeri var. Şu vidayı gösterelim. Bu vida, bu vida alt tabloya giriyor. Evet.
Evet, vida yerlerini ayaktaki deliklere denk getirip vidalıyoruz. Evet, ürünümüzün kurulumu gördüğünüz gibi çok kolay. Ee, evet, sıkma işini biraz daha yapmamız gerekiyor.
Biraz daha sıkmak lazım.
Evet, kurulum bu kadar. Hayırlı olsun.